Dünyamızda doğal afetlere veya insan eliyle üretilmiş krizlere müdahale konusunda yardım faaliyeti yürüten sivil toplum kuruluşlarının rolü giderek daha önemli hale geliyor. Bu tür yardım kuruluşlarının sahip olması gereken dört temel ilke var. Bunlar: insancıllık, tarafsızlık, bağımsızlık, yansızlık. İnsancıllık ilkesine göre dini, dili, milliyeti, siyasi görüşü ve sosyoekonomik konumu ne olursa olsun ayrımcılığa maruz bırakmadan mağdurların acil ihtiyaçları giderilmeli. Tarafsızlık ve bağımsızlık ilkeleri de kriz bölgesindeki aktörlerin hiçbiriyle politik veya ideolojik olarak yakınlık kurulmaması adına belirlenmiş önemli kriterler. Bu dört kriter içinde en fazla tartışma konusu olansa yansızlık ilkesi ve uygulamalarıyla ilgili. Yansızlık, yardımların ulaştırılmasında hiçbir siyasi, ekonomik, askeri yapılanmaya eklemlenmeden bağımsız hareket edilmesi anlamına geliyor. Sel, deprem, kuraklık gibi bir doğal afetten sonra yapılacak yardımda tarafsız olmanın genellikle zor bir yanı bulunmuyor. Ancak savaş veya siyasi bir sorundan kaynaklı krizler sebebiyle ihtiyaç duyulan insani yardımın ulaştırılmasında tarafsız kalmak ne derece insani olacaktır sorusu oldukça önemli. İnsani yardım, insanlara tüm haklara sahip oldukları onurlu bir hayat sunmak üzere yapılan her türlü destektir. Dolayısıyla sadece gıda taşımak değil, o insanları gıdaya muhtaç duruma düşüren insan yapımı koşulları ortadan kaldırmak için mücadele etmek de insani yardımın temel unsurlarındandır. Örneğin, İsrail tarafından abluka altında tutulan Gazze halkı için sadece gıda kolisi göndermek, oradaki sorunun çözümüne katkı sağlamadığı gibi tarafsız kalınması dolaylı yoldan işgalcilerin işine yaramaktadır. Gazze'ye yapılacak en isabetli insani yardım, bir yandan mağdurların yaralarını sarmaya çalışırken, bir yandan da bölgeye yönelik ablukanın kaldırılması için çalışmaktır. İnsani yardım kurumları sivilleri mağdur eden çatışma ortamlarında politik tutumlar geliştirerek tarafları daha fazla hukuka ve adalete davet etmek hedefiyle hareket etmelidir. İ H H İnsani ve Sosyal Araştırmalar Merkezi, İnsamer'in ilgili raporu ve diğer raporlar için insamer nokta com.